Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugün Sad Suresi 10. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Em yoksa demek, lehum onların mı, onlar için mi, onlar için var mı gibi bir anlamı olan bir ifade. Em lehum mulku, mülkü, mulku semavat, göklerin mülkü, vel ardı ve yerin mülkü. Ve me, bu me'nin anlamı şey ya da an en şey. Ve me beyne hume, yani o ikisi arasında olan şeylerin mülkü onların mı, onlara mı ait? Şu hume ikisi anlamında, yani gökleri ve yeri kastediyor. Ve öyleyse yartagu anlamsal olarak yükselsinler, tırmansınlar gibi fil esbab, bu sebepler dahilinde, yani araçlarla nedir? Ona yükselsinler. Hatta bütün imkanlarıyla yükselsinler diye çevirmek de mümkün. O veyahut is it that the dominion of the heavens, göklerin and the earth ve yerin mülkü onların mı? And all that is between them, ve bunların arasındaki her şey is theirs. Bu onların anlamında theirs şu ifade. Onların mı? If so, öyleyse let them ascend, yani bırak, müsaade et, izin ver, ascend up with means, araçlarla, to the heavens, bırak onları gökyüzüne yükselsinler anlamında bir ayet-i kerime. Evet, cundun bu ordular anlamında, me hunalike <clears throat> mehzumun. Burada nedir? Yenilgiye uğramış mehzum, bu hezimet kelimesi, hani hezimete uğramak, hezimete uğratmak gibi kelimeler buradan geliyor. Hezemme. Zaten kelimenin Arapçada ortadaki kelimeyi aldığımızda, uzatmaları çıkardığımızda geriye kalan üç harf büyük oranda bir Arapça kelimeyi oluşturuyor demiştik. Evet, hunalike orada, orada bulunan mehzumun minel ahzab, ahzab ise topluluk anlamında. Yani orada nedir? Yenilgiye uğramış. Yani topluluktan, hizipten yenilgiye uğramış, yenilmiş bir ordu olacaktır. Yani onlar ne yaparlarsa yapsınlar, yani isterlerse göğe tırmansınlar, yine de mağlup olacaklar. As they denied Allah's message, Allah'ın mesajını inkar ettikleri için they will be defeated. Onlar yenilmiş olacaklar. Host like the Confederates of old times. Yani eski zamanların hizipleri gibi, grupları gibi nedir? Yenilgiye uğramış olacaklar. Who were defeated. Mağlup olan diğerleri gibi. Bunlardan önce de yani burada Peygamber Efendimizin mesaj verdiği müşriklerden öncesinde de gelen kavimler ne olmuşlardı? Mağlup olmuşlardı. Ve şimdi bu kavimlerden bahsedecek. Kezzebet, yalanladı demek. Burada aslında bir bayan yalanladı anlamı söz konusu. Gablehum, onlardan önce Kavmu Nuhin. Tabi burada bir bayan yok. Arapçada şu açık T ile biten fiiller bir bayan bir şeyi yaptı anlamına gelir. Mesela ketebe erkek yazdı ama ketebet dediğinizde bayan yazdı anlamına gelir. Şeribe erkek içti. Şeribet dediğimizde bayan içti anlamına gelir. Dolayısıyla burada da kezzebet yalanladı ama bayan burada yok. Tabi Arapçada şunu biliyoruz. Bazı isimler bayanmış gibi kabul ediliyor ve o şekilde çekimi yapılıyor. Kezzebet gablehum, onlardan önce kavmu Nuhin, Nuh'un kavmi ve Adun ve Ad ve Firavunu ve Firavun yalanladı. Ve Firavun da şu şekilde tanımlıyor. Zu sahip olan, bunu daha en başta ayetin başında yani bu Sad suresinin başında Z diye görmüştük. Bunun değişken olduğunu söylemiştik. Burası U'lu bittiği için bu da Zu diye devam ediyor. Zul evtad yani kazıkları olan Firavun da yalanlamıştı. Before them, onlardan önce were many who belied. Yani onlardan önce yalanlayan birçok kimse vardı. Kimi? Belied messengers, yani peygamberleri yalanlayan the people of Noah, Nuh'un kavmi, and Ad ve Ad'ın Ad kavmi, and Firavun, Pharaoh, the man of stakes, yani kazıkları olan, bu stakes kazık anlamında kullanılıyor burada.
With which he used to, kullandığı, punish the people. Yani insanları cezalandırmak için kullandığı kazıklar olan Firavun da yalanlamıştı. Ve yalanlayanlar bitmiyor. Devam ediyor. Ve Semud'u ve Semud kavmi ve kavmi Lut'un, Lut'un kavmi ve Ashabul Eyke, Eyke halkı da yalanlamıştı. Ulaike onlar ulaikel ahzab, onlar bir hizip, bir gruptu. Ahzab ifadesi, bu hizip kelimesinin çoğulu da bu ahzabtır. Onlar bir grup idi. And Samud, Samud kavmi, bakınız şu peltek okunan harfle Samud bu şekilde. And the people of Lut ya da Lot, Lut'un kavmi, and the dwellers of the wood, ve bu eyke ormanlık anlamda, ormanlık alanın sakinleri, such were the confederates, işte bunlar nedir? İnkar eden gruplardı. Böylesi gruplar. Evet. Yani inkar etmek bir marifet değil. Geçmişte de inkar eden kimseler vardı. İn kullun ille. Burada in ille ile beraber kullanınca bir vurgu söz konusu. Onların her biri kezzeber rusule. Onların her biri peygamberleri inkar ettiler ve hakka, hak oldu, gerçekleşti. İkab. Yani benim cezam da ne oldu? Hak oldu. Burası mesela benim anlamında hep bahsettiğimiz bir şey var. Sonunda bir y olması lazım. Ancak bu y Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla karşılaştığımız bir durum düşmüş oluyor. Yani bu mesela özne olsaydı, ceza hak oldu deseydi o zaman burası ikab bu şeklinde biterdi. Dolayısıyla burada bir y'nin olduğunu da bilelim. Ve hakka ikab, yani benim cezam, azabım hak oldu. Not one of them but belied the messenger. Yani onların tek bir tanesi değil diyor. Yani onların tamamı yalanladılar. Bu adı geçen Hazreti Nuh Efendimizin kavminden itibaren diğer kavimler, onların tamamı yalanladı. Therefore, işte bu yüzden my torment, benim azabım was justified. Benim azabım ne oldu? Hak oldu diye buyuruyor Rabbimiz. Burada azap inkardan dolayı oluyor. Bunu bu şekilde bileceğiz. Dolayısıyla ve bu azabın da aynı şekilde devam ettiğini bilmemiz lazım. Yani belirli bir zamana kadar insanlar inkar ettiğinden dolayı azap görmüş. O zaman haşa adaletsiz bir durum söz konusu. Yani Allahu Teala geçmişte inkar eden kavimlere nasıl azap etmişse günümüz şartlarında da inkar eden kavimlere azap edecektir.
Rabbim bizleri, sevdiğimiz kimseleri iman eden kimselerden eylesin. Ve bu meseleyi de insanlara anlatabilmeyi nasip etsin. Ve mâ yanzuru haulâi. İşte o kimseler beklemiyor diyor. Şu ille ifadesi mâ yanzuru yani ancak bekliyorlar ya da şundan başka bir şey beklemiyorlar. Bu sayhaten ifadesi bir bağırma, yüksek ses anlamında vahideten. Tek başına yüksek ses, bir yüksek ses. Şu vahidetenle beraber kullandığında o zaman nedir? Onlar yüksek bir ses bekliyorlar anlamında bir vurgu maksatlı kullanılıyor. Mâlehe ve diyor kendisinde yok min fevak. Yani kendisinde bir bitmenin olmadığı, durmanın olmadığı bir yüksek sesi bekliyorlar. Yani bu da nedir? Sura üfürülmesini bekliyorlar. Kıyametin kopmasını diye yorumlamak mümkün. And these only wait. İşte bu kimseler wait for a single sayha. Yani bunlar tek bir bağırmayı, tek bir yüksek sesi bekliyorlar. Shout. Yani the blowing of the trumpet. Sura üfürmesini by the angel İsrafil. İsrafil tarafından sura üfürülmesini bekliyor bu kimseler. There will be no pause. Bunda hiçbir durma olmayacak. O ending, bitiş, thereto. Şu thereto ifadesi o onda gibi anlamına geliyor. Till everything. Her şey diyor will perish. Her şey ölecek. Şu perish ifadesi arkadaşlar ölmek anlamında. Her şey ölünceye kadar. Except Allah. Allah haricinde her şey ölünceye kadar the only God, sadece Allah, full of majesty. Yani sadece Allah'ın nedir? İzzeti vardır. Bounty, lütfu and honor ve şerefi vardır. Geri kalan bütün canlılar zaten eksiktir. Eksik oldukları için de ölümlüdürler ve ölmeyecek tek kimse Allah'tır. Ve onlar da bu durumu bekliyorlar. Yani bütün canlıların ölmesi, kıyametin kopmasını bekliyorlar. Ve galu dediler ki Rabbene, ey Rabbimiz, accillene, yani bize aceleyle göster. Bizim için şu lene bizim için, yukarıda lehum diye görmüştük. Lehum onlar için demektir. Lene olunca şu bizim için anlamına gelir. Gıttane, buradaki gıttane yani o parçayı göster ya da bizim yapmış olduğumuz kayıtlarımızı gable önce yevmül hesap, hesap gününden önce bizim nedir kayıtlarımızı bize göster. Gıtta ifadesi öyle bir parça anlamında olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bize parçamızı göster.
Yani iyi kötü amellerimizin kayıtlı olduğu şeyi göster derler. They say, onlar derler. Our Lord. Bu bakınız şurada normalde dediler anlamındadır. Galu, ancak Arapçada sadece geçmiş zaman ve geniş zaman olduğundan bu tip ifadeler şimdi geniş zaman gibi. Bakın İngilizce'de they say diye çevriliyor. Our Lord, Rabbimiz, hasten to us. Yani bize acele ile ver gittana. Bu da nedir? Our record, kaydımız of good, iyi and bad deeds, iyi ve kötü amellerimizin, so that we may see it. Onları görebilelim diye bize iyi ve kötü amellerimizin kaydını aceleyle ver derler. Before the day of reckoning, işte hesap gününden önce derler. İşte onlar öyle denince, yani böylesi bir söylemi ya da onların inkarları üzerine Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e diyor burada esbir ala ma yekulune, yani esbir sabırlı olmak anlamında. Günlük Arapçada daha çok usbur usbur bu şekilde kullanılan bir ifade. Evet, esbir ale zaten sabretmek şeklinde sabera Türkçe'de kullanılan bir kelime yani. Ale ma yekulune. Me şey demek. Yekulune onlar diyorlar demek. Bakın şu kelime geçmiş zamanda onlar dediler. Yekulune onlar diyorlar anlamındadır. Ama me yekulune olunca dedikleri şey anlamında. Onların dedikleri şeye sabret. Vezkur ve hatırla. Abdene ve bizim kulumuzu hatırla. Kimi? Davud. Yani kulumuz Davud'u hatırla. Zel eyd. Yani kendisinin gücü kuvveti olan Davud'u hatırla. İnnehu şüphesiz o evvab. O yönelen bir kimseydi. Yani Allah'a karşı yönelen bir kimseydi. Onu hatırla diye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir nedir? Teselli de söz konusu burada. Be patient. Sabırlı ol. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O what they say. Yani onların söylediği şeylere karşı sabırlı ol ya da onlar hakkında sabırlı ol. And remember, hatırla, our slave. Slave kulumuz anlamında, günlük İngilizce'de daha çok köle anlamında da kullanılıyor. Aslında kul ve köle kelimeleri anlamsal olarak aynı kökenden gelen kelimelerdir. Ama bazen insanlara mesela köle kelimesi itici gelebilir. Ki insanların birbirine köle olması noktasında iticidir ama Müslümanlar Allah'ın zaten hem kulu hem de kölesidir. Burada da yani bu ifadenin vermeye çalıştığı mesajı, yani verdiği mesajı anlatmaya çalıştım. Davud, David, yani David diye geçiyor. Kulumuz Davud'u hatırla. Endued with power, yani kendisi güçle donanmış. Verily, o doğrusu o, he was ever oft returning. O hep diyor yönelen de in all matters, bütün meselelerde. Yani Hazreti Davud'un özelliği, bakın bu evvab ifadesini kaç kelimeyle anlatıyor? Şuradan başlayıp ever oft returning, hep sıklıkla dönen, in all matters, bütün meselelerde, and in repentance, ve pişmanlıkla Allah'a yönelen, toward Allah, yani Allah'a doğru yönelen bir kimseydi. Bakınız evvab kelimesi bu kadar kelimeyle ifade edilmiş. Ve içerik olarak da nedir? Bütün meselelerde pişmanlıkla Allah'a yönelmek. Evet. İnne şüphesiz biz anlamda sahharne. Sahharne ne yaptık? Boyun eğdirdik. Emrine verdik. El sahharnel cibale, dağları, me'ahu onunla beraber hazırladık dağları. Me'ahu onunla beraber yüsebbihne, bu tesbih etmek anlamında dağların yaptığı şey. Dağlar onunla tesbih etsin. Bil aşi akşam, vel işrak ve güneşin doğuşunda onunla beraber dağlar Allah'ı tesbih etsin, onu yüceltsin, ona metiyeler düzsün. Burada da dağların da bir nedir? Tesbih ediş şeklini öğreniyoruz. Verily, doğrusu, we made the mountains, dağları, to glorify our praises. Bizim, yani bizden övgüyle bahsetsin, bizi tesbih etsin. With him, Davud'la beraber, David in the ashi. Bu ashi ifadesi bazen akşam, bazen yatsı gibi, bazen de burada olduğu gibi öğleden sonra gün batımına kadar olan vakit olarak kullanılıyor. After the midday, öğleden sonra till sunset. Sunset gün batımı. İşrak ifadesi de gün doğumudur aslında ve burada da after the sunrise, gün doğumundan till midday ve tam günün ortasına kadar. Aslında nedir? Hemen her vakit denilebilir. Allah'ı Tesbih ettiklerine dair. Sadece dağlar mı? Hayır, burada devam ediyor. Ve tayra, aynı zamanda kuşlar da diyor. Mahşura, yani toplanmış kuşlar. Kullun lehu, onların her biri evvab, onların her biri de yönelendir diyor. Bakınız yukarıda evvab ifadesini başka ifade etmişti İngilizce'de. Burada başka. Evet, and so did. Ve bu şekilde aynı zamanda so did ifadesi dade anlamı katar. The birds assembled. Evet, aynı zamanda nedir? Kuşlar toplandı. All obedient to him. Onların her biri Davud'a karşı itaatkar. They came, geldiler and glorified Allah's praises. Allah'ı tesbih ettiler. Ona metiyeler dizdiler. Along with him. Davud'la beraber, Hazreti Davud Efendimiz'le beraber ne yaptılar? Onlar da tesbih ettiler. Allah'a hamd ettiler. Bu şekilde. Evet ve şededne. Şededne ifadesi şiddetlendirdik. Yani güçlendirdik. Mulkehu, onun mülkünü kuvvetlendirdik. Ve ateynahu, ve ona verdik. El hikmete, hikmeti verdik. Hikmet ifadesi bazen peygamberlik olarak yorumlanabiliyor. Ve faslel hitap, bu fasl açıklık anlamında. Hitap ise hitap etmede. Hitap etmenin nedir? Açık bir hitap etme şekli verdik. Hazreti Davud'dan bahsediyor. Yani onun konuşmasının çok açık bir şekilde olduğunu anlıyoruz biz buradan. We made his kingdom, biz onun mülkünü, krallığını strong, güçlü yaptık. And gave him, ona verdik el hikme, hikme, prophethood, peygamberlik olarak yorumlanmış burada. And sound judgment, ve güçlü bir yargı, in speech, konuşmada, and decision, ve karar vermekte ve kararda ve yargıda konuşma bakımından güçlü bir hitap şekli verdik diye buyuruyor Rabbimiz. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. İnşallah yarın 21. ayetten devam etmek nasip olur.